Sanki büyük bir partinin lideri geçiyor.
Canım, millete eğlence lazım.
Şu Hanzo'yu bana verseler bir çadıra koyup 1 liraya seyrettirsem milyoner olurum.
Tıp tarihi için çok enteresan bir olaydır bu.
Hakikaten öyle.
Beyefendi biraz müsaade eder misiniz? Biz de görelim.
Bir dakika arkadaşlar.
Lütfen.
Bir dakika müsaade eder misiniz? Ben de göreyim.
Bunu buraya ne diye getirmişler? Bunun yeri hayvanat bahçesi.
Ne oluyor? Nedir bu kalabalık?
Meraklılar efendim.
Arkadaşlar lütfen çekilin, çekilin oradan. Size çok rica ederim. Herkes görevinin başına, bizi de serbest bırakın, biz de işimize bakalım. Hadi lütfen, lütfen. Görevinizin başına, lütfen.
Peki.
Sayın seyirciler, şu anda Hanzo ile ilgilenecek, onu tedavi edecek ve onu insan yapmaya çalışacak Sayın Profesör Taceddin Bey geldiler. Sayın Profesör, Hanzo hep böyle zincirli mi kalacak?
Asistanlarım onun ne kadar ayı ve ne kadar insan olduğunu tespit edene kadar müsaadenizle.
Güle güle efendim.
Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu?
Hayır.
Olabilir ama o yine de bir insandır. Korkunca ne yapıyor?
Korkuyor.
İnsan gibi mi?
Hayır, hayvan gibi.
Olabilir. Ama o yine de bir insandır. Okşayınca ne yapıyor?
Okşatmıyor.
Ver bakalım yemeği ne yapacak? Yemeği beğenmedi.
Beyler, Hanzo'nun ilk ve en zorlu müşahede dönemi bitmiştir. Kıymetli asistanlarım gece gündüz uyumadan Hanzo'yu gözlemişler ve bana bu ilmi dokümanları vermişlerdir. Artık ilmin ışığında açıklayabiliriz. Hanzo bir hayvan değil, bir insandır. Şimdi Hanzo için yeni bir hayat istiyor. Bizler ona affedersiniz ayılığını unutturup bir insan olduğunu öğreteceğiz ve onu topluma kazandıracağız. Nasıl mı yapacağız? Tıpkı yeni doğmuş bebek gibi davranacağız. Çünkü Hanzo ilmin gözünde yeni doğmuş bir bebektir.
Hanzo'nun bir bebek olduğunun ilanından sonra Hanzo'nun vahşiliğini yok etmek için uyuşturucu ilaçlar verildi. Hanzo şu anda bir bebek sayın seyirciler. Ekranlarınızda görüyorsunuz, bebek tıraş ediliyor.
Şu kazık gibi heriften bebek mi olur be Adnan?
Sen doktorlardan iyi mi bileceksin?
Hastane yetkilileri bu olaya çok önem vermektedirler. Başarı elde edildiği takdirde bu, tıp dünyasının ve bugünkü uygarlığın zaferi olacak.
Hadi oğlum, aç ağzını, hadi yavrum, hadi. Ha? Bak yemezsen seni Hanzo'ya veririm. Aç ağzını hadi.
Böylelikle ruh biliminin çağımızda ne kadar yüksek bir seviyeye ulaştığı da saptanmış olacaktır.
Hadi bak ne güzel olmuş, hadi yavrum aç ağzını, bak ne güzel olmuş, hadi, hadi yavrum.
Olayın gerçekleştirilmesinde modern eğitimin bütün gerekleri uygulanacaktır.
Kapa şunu! Elin ayısını bebek diye yuturuyorlar.
Aman Allah'ım! Aman yarabbi! Gözlerime inanamıyorum! Nihayet geldi! Ah, nihayet geldi, buldum!
Bebek ilk tıraşın oldu. Sıhhatler olsun Hanzo Bey.
Evet, haklısınız. Ne giydireceğiz? Hanzo'ya ne giydireceğiz? Ama unutmayalım ki o bir bebektir. Bebeğe yapılacak ilk iş nedir?
Buldum. Kundak. Niye şaşırdınız? Evet, kundaklayın. Yeni doğmuş bir bebek gibi kundaklayın. Bir günde olsa bebekliğini bilsin. İleride psikolojik açıdan faydası olur.
Hala doymadı bu.
Amma arsız bebek ama yeter artık.
Cemal, Nuri, doğrultun şunu.
Neden?
Sırtını sıvazlayalım da rahat gaz çıkarsın.
Haklısınız.
Yatırabilirsiniz.
Hala doymadı mı dersiniz?
Sanmam, altını pisledi galiba.
Cemal, bebeğin altını temizleyin. Siz çıkın Hülya Hanım. Hadi biz de çıkalım.
Hı hı.
Nuri yahu, böyle kazık kadar bir bebeğin altını temizleyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
Vallahi Cemal, ben bunun bebek olduğuna pek inanamıyorum. Sen ne dersin?
Ne bebeği be, düpedüz ayı bu, ayı! Taceddin Hoca'nın hatırı olmasa... Ya! Ulan senin ben bebek gibi ayının çarkını ederim be! Kısırı temizlediğim yetmiyor gibi, bir de tekme atıyorsun ha! Ayı ulan! Ayı ulan! Ayı ulan! Ayı!
Dur Cemal, çıldırdın mı?
Ayı!
Ufacık bebeğe vurulur mu? Bebek o, bebek!
Ama doktor hanım, bu bebek Cemal'e öyle bir tekme attı ki görmeliydiniz.
Canını acıtmışsınızdır Cemal, bir daha vurduğunuzu görmeyeyim. Ağlama bebek. Cici bebek, güzel bebek. Uslu bebek ol bakayım.
Bak kızım bak, şu resme bak! Aa, ben deli değil, asıl deli sensin! Aa, bunca yıllık kocamı sen benden iyi mi tanıyacaksın? Şu fotoğrafa, şu resme bak! İkisi aynı adam değil mi, delirtme beni!
Anne ne olursun anlamaya çalış. Babam evi terk edeli 25 sene oluyor. Şu anda yaşıyor bile olsa 65 yaşında olması gerekir. Bu adam çok genç, görmüyor musun?
Yaşını göstermeyebilir, deliye bak!
Evet, haklısın. İkiz kardeş kadar babama benziyor. Ama bu Hanzo babam olamaz!
Terbiyesiz! Babana Hanzo demeye utanmıyor musun ha?
Ah, hayır, o babam değil!
Evet, baban! Benim de kocam işte! Cabbarım, fazla laf istemem! Ben Cabbar'ımı bulmaya gidiyorum. Kurban olayım ben sana! Cabbar'ım benim!
Anne yalvarırım gitme, rezil olacağız gene!
Sen istemiyorsan gelme, hayırsız evlat, ben kendim giderim.
Peki anne, ben de geliyorum.
Sahi mi? Baban seni görünce çok sevinecek.
Geleceğim ama önce şu ilaçlarını alırsan. Yoksa gelmem.
Peki, gel bakalım. Hazır mısın kızım? Bir an önce babana kavuşalım.